Haydi siz giresiniz eve. Az bir dolanıp geleceğim ben. Geleceğim. Merakta kalmayasın.
Siz de gidebilirsiniz.
Haydi erenler. Hu diyelim, Hakk'ı analım.
Diler isen gönül yari ki daim eyle gel zarı, fenaya er görüp yari de gel yahu ya menhu, fenaya er görüp yari de gel yahu ya menhu. Ala senliğini senden geçesin can ile tenden, tecelliler gele andan de gel yahu ya menhu, tecelliler gele andan de gel yahu ya menhu. Geçesin eğri bakmaktan, gönül gayrıya akmaktan, içesin safi ırmaktan de gel yahu ya menhu, içesin safi ırmaktan de gel yahu ya menhu, içesin safi ırmaktan de gel yahu ya menhu.